İslam'ın temel kaynakları. Yüce Allah, insanlara akletme, düşünme, seçim yapabilme gibi nimetler vermiştir. Ayrıca ilk insandan itibaren doğru yolu göstermek için peygamberler ve onların aracılığıyla da kitaplar göndermiştir. Son ilahi kitap olan Kur'an-ı Kerim'le Hazreti Muhammed'in söz ve davranışları, İslam dininin iki temel kaynağını oluşturur. Bu iki kaynak, İslam dininin tam anlamıyla kavranması, emir ve yasaklarının uygulanması için ayrılmaz bir bütündür. Kur'an, sözlükte toplamak, okumak, bir araya getirmek anlamlarına gelir. Terim olaraksa şu şekilde tanımlanır. Hazreti Peygamber'e vahiy yoluyla gelen, mushaflarda yazılı olan, değiştirilmeden nesilden nesile nakledilen, okunması ve yaşanmasıyla ibadet edilen Allah'ın mucize kelamıdır. Kur'an, insanlığı karanlıktan aydınlığa çıkaran bir yol göstericidir. Kur'an-ı Kerim, Allah'ın bütün peygamberlere gönderdiği vahyin son halkasıdır. Diğer kutsal kitaplar, insanlar tarafından zamanla değiştirilmiş, asıl halleri günümüze ulaşmamıştır. Yüce Allah, son ilahi kitap olan Kur'an'ın hiçbir harfinin değiştirilmeyeceğini ve korunacağını şu ayette bildirmiştir. Doğrusu kitabı biz indirdik, onun koruyucusu elbette biziz. Kur'an, inanç, ibadet, ahlak ve muamelat, sosyal hayat konularında hükümler içeren bir kitaptır. Akaid, inanç konularıyla ilgili ayetlerde imanın temel esaslarıyla bunların insan ve toplum hayatına etkileri ele alınır. İbadet konuları ile ilgili ayetlerde namaz, oruç, zekat, hac gibi kulluk vazifeleriyle ilgili hükümler yer alır. Ahlaki konularla ilgili ayetlerde ise insanın sahip olması gereken erdemli davranışlardan bahsedilir. Adalet, doğruluk, anne babaya saygı, itaat ve benzeri. Muamelat, sosyal hayat. Bu ayetlerde aile ve toplum ilişkilerini düzenleyen hükümler bulunur. Kıssa, bu ayetlerde geçmiş kavimlerin yaşadığı olaylar anlatılır. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ismi bulunmaktadır. El-Hadi, El-Furkan, Eş-Şifa, Ez-Zikir, En-Nur bunlardan bazılarıdır. El-Hadi, insanlara rehberlik eden, doğru yolu gösteren. El-Furkan, iyi ile kötüyü, doğruyla yanlışı, helalle haramı birbirinden ayıran.
Eş-Şifa, kalpleri iyileştiren. Ez-Zikir, düşündüren, hatırlatan. En-Nur, her şeyi aydınlığa kavuşturan. Dili Arapçadır. Fatiha suresiyle başlar, Nas suresiyle sona erer. Peygamberimize vahiy yoluyla gönderilmiştir. Tek seferde indirilmemiştir. Hem Mekke'de hem de Medine'de olmak üzere yirmi üç yılda parça parça indirilmiştir. Değişmeden günümüze kadar gelmiştir. Tüm insanlığa gönderilen ilahi kitaptır. Peygamberler, Allah'ın emir ve yasaklarını kullarına ulaştırmak ve onlara doğru yolu göstermekle görevlendirilmiş elçilerdir. Son peygamber Hazreti Muhammed inanç, ibadet ve ahlaki değerler başta olmak üzere Kur'an'ın hükümlerini insanlara iletmiştir. Hazreti Peygamber hem kulluğu hem de kişiliği, ahlakı ve aile yaşantısıyla Müslümanlara örnek olmuştur. İşte bu örnek hayat tarzı ve yol göstericilik sünnet olarak adlandırılır. Sünnetin sözlük anlamı yol, gidişat, adet demektir. Sünnetin terim anlamı, Hazreti Peygamber'in sözleri, uygulamaları ve birisinin yapmış olduğu davranışları onaylamasıdır. Hazreti Peygamber'in sünneti, İslam'ın temel kaynaklarından biridir. Zira Kur'an'daki bir ayeti anlayamadığımızda hemen Peygamber'in o konudaki sözü ya da uygulamasına bakılır. Çünkü Peygamber'in görevlerinden biri de Kur'an'daki hükümleri açıklamaktır. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman ve onların da üzerinde düşünmeleri için sana bu Kur'an'ı indirdik. Hazreti Peygamber ayetlerin ifade ettiği manayı sözleriyle açıklamış, fiilleriyle de hükümlerin nasıl uygulanacağını göstermiştir. Örneğin Kur'an namaz kılmanın farz olduğunu bildirmiş, ancak namazın nasıl kılınacağını açıklamamıştır. Peygamberimiz, beni nasıl namaz kılarken görüyorsanız, siz de öylece namaz kılınız buyurarak namazı açıklamıştır. Sünnet olan davranışlara bazı örnekler. Her işe besmele ile başlamak, suyu üç yudumda içmek, uyurken sağ tarafa dönmek, yemek öncesi ve sonrası elleri yıkamak, yoldaki engeli kaldırmak gibi.